Amasya'nın tarihi milattan önce altı bin beş yüz senelerine dayanmaktadır. Hattiler, Hititler, Asurlular, Persler, Makedonyalılar, Pontus Krallığı, Romalılar, Danişmentliler, Selçuklular ve Osmanlı İmparatorluğu hüküm sürmüştür. Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetinden sonra Amasya'nın tarihi önemi daha da artmaya başlamıştır.
bin üç yüz doksan üç yılında Amasya'nın fethinden sonra Amasya'nın tarihi ve kültürel yapısı ciddi mahiyette gelişmiştir. Çünkü bin dört yüz on iki yılında şehrin içerisine alındığı Eyaleti Rum veya Rum eyaletinin idari taksimatta oluşturulmasıyla birlikte şehrin siyasi ve idari konumu çok daha ön plana çıkmıştır. Ee, özellikle Amasya'nın Osmanlı tarihi ve bizler için daha da önemli yere çıkmasının sebebi e, bir şehzade şehri, bir şehzade sancağı haline getirilmesi. E, bildiğimiz üzere Çelebi Mehmet, e, ikinci Murat, Fatih, Yavuz Sultan Selim gibi birçok padişah bu şehirde doğmuş, ikamet etmiş ve şehzadelik görevinde bulunmuştur. Amasya özellikle on beş ve on altıncı yüzyılda Osmanlı siyasi hayatının merkezi konumundadır. Çünkü birçok şehzade buradan yetişip padişahlığa çıktığından dolayı. on yedinci ve on sekizinci yüzyılda şehri ziyaret eden başta Evliya Çelebi olmak üzere yabancı birçok seyyahında şehirde birçok medresenin olduğundan bahset, bahsedilmekte. Hatta Osmanlı döneminde medreseler şehri tabiri olarak Medinetül Hükema, Bağdatül Rum, Anadolu şehirlerinin incisi gibi tabirler kullanılmakta Amasya için. bin sekiz yüz altmışlarda şehri ziyaret eden İngiliz seyyah Perrot da Amasya için Anadolu'nun Oxford'u tabiri kullanmaktadır. Yavuz Sultan Selim, ikinci. Bayezid'in çocukları arasında en küçük olanlardan biri. Kendisinin Korkut ve Ahmet olmak üzere abileri bulunmakta. Kendisi on Ekim bin dört yüz yetmiş yılında Amasya'da doğmuştur. En küçük şehzade olmasına rağmen Trabzon Sancakbeyi olarak atanmasına kadar yaklaşık on yedi yıl boyunca Amasya'da ikamet etmiştir. on yedi yaşındayken Trabzon'a Sancakbeyi olarak atanmıştır. Tarih sahnesine çıktığı dönemdir bu dönem. E, gerek Safevi tehlikesiyle doğudan gelen bu e, sorunla mücadele etmeye başlamasıyla birlikte Yavuz Sultan Selim'i daha çok e, ön plana çıktığı bir dönem. Yine Osmanlı tarihi açısından özellikle e, babasıyla yapmış olduğu taht mücadelesi ve kardeşlerini bertaraf ederek babası sağken Osmanlı tahtına çıkması şüphesiz Osmanlı tarihi açısından da önem arz etmektedir. Çünkü Osmanlı tarihinde bu bir ilktir ve ilk ve son olacaktır. Bundan sonra Osmanlı tarihinde böyle bir vaka yaşanmayacaktır. sekiz yıllık saltanatı, yani bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi dönemindeki saltanatı e, o kısa dönemde yapmış olduğu icraatler bakımından çok büyük önem arz etmekte. Çünkü e, belki elli yılda, belki yüz yılda gerçekleştirilemeyecek birçok siyasi ve dini gelişme e, bu sekiz yıllık kısa saltanat süresinde gerçekleştirilecek. E, Şehzadeliği döneminde başladığı, Sancakbeyliği döneminde başladığı bu Doğu meselesini, Safevi meselesini e, iktidara geldikten hemen sonra ele alıyor ki e, burada hem doğudaki Safevi tehlikesini Çaldıran Savaşı ile ortadan kaldırması, e, ardından da özellikle babası ikinci. Bayezid ve dedesi Fatih döneminden beri Osmanlı için büyük bir sorun teşkil eden Memlük probleminin üzerine gitmesi de yine tarih açısından çok önemlidir. Yine e, Mercidabık ve Ridaniye muharebeleriyle de e, Memlükleri ortadan kaldırması hem siyasi sonuçları hem de dini sonuçları bakımından şüphesiz çok önemlidir. Fiziki olarak özelliklerine değinmek gerekirse e, kaynaklarda orta boylu, e, kısmen kırmızı bir surata sahip olduğu, koç burunlu olduğu ve sakalsız uzun bıyıklara sahip olduğu görülmekte. Özellikle Levni'nin tasvirlerinde ve Hünername'de kendisinin e, sakalsız uzun bıyıklı olarak e, tasvir edildiği görülmekte. E, Yavuz Sultan Selim'in e, küpeli olarak tasvir edilmesi on dokuzuncu yüzyıldaki e, bir ressam tarafından küpeli ve başında e, mücevherli bir taçla e, tasvir edilmesinden ileri gelmekte. E, hiçbir Osmanlı kaynağında Yavuz Sultan Selim'in özellikle minyatürlerde e, küpe taktığına dair bir bilgi bulunmamaktadır. Osmanlı kaynaklarındaki ismi Selim Şah'tır. Peki Yavuz ismi nereden gelmekte? Yavuz ismi halkın kendisine verdiği bir lakap olarak bilinmekte. Kendisinin cesareti, sert mizacı, sert karakteri ve atılganlığından dolayı halk tarafından kendisine verilmiş bir ünvan olarak bunu görmekteyiz. Özellikle azmi, cesareti ve liderliği ön plana çıkıyor. Bunun örneklerini ise özellikle Çaldıran Seferi'nde görmekteyiz. Askerin Uzun süren sefer dolayısıyla e, homurdanmaya başlanması ve bir isyan alametlerinin ortaya çıkmasından dolayı e, özellikle Doğu Anadolu'da ordu bulunduğunda bir e, isyan hareketi başlıyor. Ve Yavuz Sultan Selim ordunun e, orduyu bir araya toplayarak gitmek isteyenlerin gidebileceği, e, kendisinin Safevilerden korkmadığını, gerekirse tek başına bile Safevilerle savaşabileceğini ön plana çıkartıyor. Ve halka böyle bir, askerlere böyle bir hitapta bulunuyor. Ve e, askerlere büyük bir liderlik örneği gösteriyor. Yine e, özellikle askeri ve komutanlık yönünü Mercidabık ve Ridaniye savaşlarında da görebilmekteyiz. E, Mercidabık'ta Memlük ordusunun yok edilmesi ve daha sonra Osmanlı ordusunun e, Mısır'a doğru hareketi düşünüldüğünde ve bunun için çalışmalar yapıldığında özellikle devlet adamlarının çölün geçilemeyeceğini, e, bunun çok zor olduğunu söyleyerek Yavuz Sultan Selim'i e, geri çevirmeye, bu seferden geri çevirmek için ikna çalışmaları yapmalarına rağmen kendisinin e, Mısır'a hareket edeceğini ve Mısır'ı fethedeceğini, kendisinin kurmuş olduğu muazzam bir ajan teşkilatı var ve bu ajanlarla özellikle Mısır'dan sürekli bilgi aldığından dolayı e, Memlüklerin askeri organizasyonlarını takip etti ve bunları e, bir nevi hazırlıksız yakalayacağına dair planlar yapmakta ki nitekim Memlük ordusunun e, arkadan kuşatılması, Mısır, Kahire'nin arkadan kuşatılması da e, Yavuz Sultan Selim Han'ın askeri yeteneğini bir göstergesi olarak düşünülebilir.
İstanbul'dan ayrılışının üzerinden iki sene geçmiş bulunuyordu. Dünyanın sayılı seferlerinden birini gerçekleştirip Osmanlı'ya muazzam ülkeler kazandıran ve Halife-i Müslimin unvanıyla gelen bu büyük Türk Cihangir padişahını karşılamak üzere İstanbul'da halk ve devlet ricali günlerdir hazırlık yapmaktaydı.
Mısır'ın fethinden sonra İstanbul'a dönerken Osmanlı ordusu Üsküdar'a geldiği zaman e, gündüz vaktidir ve e, kendisinin karşılanması esnasında e, halkın işte davullar çalacağı, alkışlar yapacağı, tezahüratlarda bulunacağından dolayı e, kendisinin e, halkı, şehir halkını rahatsız edebileceğini düşünmekte ve e, yanındaki mahiyetine şöyle bir emir veriyor. Şehre gündüz değil gece girelim çünkü e, daha debdebesiz, sakin bir şekilde girelim, insanları da rahatsız etmeyelim. Bu hem aynı zamanda üzerinde bir fetih başarısı olmasına rağmen üzerinde bir kibir olmadığının da göstergesi olarak kabul edilebilir.
E, alimleri seven, ilmi seven bir padişahtır. E, kendisi de e, günlük üç dört saatten fazla uyumadığı, boş vakitlerinde de devlet işleriyle uğraştı. Devlet işlerinden arta kalan vakitlerinde de kesinlikle ilim ile meşgul olduğu bilinmekte. Ee, özellikle ilme olan ilgisi ve saygısının yine e, örneklerini özellikle Mısır seferinden dönerken e, İbni Tagriberdi'nin En-Nücum-u Zahire adlı tarih eserini e, yanında bulunan Kemal Paşazade'ye tercüme ettirerek bu her durduğu noktada bunları parça parça okuması, bunlardan bir şeyler öğrenmek istemesi, yine özellikle ağdalı bir dille yazılmış Vassaf tarihini üzerine çalışmalar yapması, buradan bir şeyler öğrenmek istemeye çalışması önemlidir. E, alimlerle e, sohbetler ettiği, özellikle Tacizade Cafer Çelebi, hocası Halimi Çelebi, e, yine Kemal Paşazade, İdris Bitlisi gibi dönemin e, alimlerinden, büyük zatlarından e, dersler dinledi. Kendisiyle sohbet meclislerinde sohbet etti. Yine Celalzade Mustafa'yı da e, Celalzade Mustafa'ya da büyük saygı duydu ve kendisinin maaşının eksik olduğunu düşünerek kendisine de bir takım ihsanlarda bulunduğu bilinmekte. Mısır seferinden dönerken Kemal Paşazade ile birlikte at üstünde ilerlerken Kemal Paşazade'nin atı ürküyor ve bu ürkmesinden dolayı atın ayağından bir çamur parçası Yavuz Sultan Selim'in kaftanına sıçrıyor. Tabii Kemal Paşazade buna üzülüyor, mahcup oluyor ve kendisinden özür diler bir şekilde konuşmaya başlarken Yavuz Sultan Selim'in buna üzülmemesi gerektiği, kendisinin büyük bir alim olduğu, sizin gibi bir alimin atın ayağından gelen çamur bizim için ancak bir onur şeref kaynağıdır diyerek yanındakilere emir veriyor ve bu kaftanın öldükten sonra sandukasının üzerine serilmesini emrediyor. O kaftanı İstanbul'daki türbesinde de sergilenmektedir.
Arapçayı ve Farsçayı çok iyi öğrenen Yavuz'un Farsça divanında üç yüz şiiri vardır.
Çoğu Osmanlı padişahı gibi sanata ilgi duymuş bir padişahtır. Özellikle diğer Osmanlı padişahları gibi şairlik yönü ön plana çıkmıştır. Kendisinin Selimi mahlasıyla yazmış olduğu şiirler günümüze kadar ulaşmakta. Kendisinin şiirleri, divanı, hatta gazelleri bulunmakta. Bir kısmı bunların günümüze ulaşmıştır. Yavuz Sultan Selim'in rakibi olan Şah İsmail Bir nevi politik sebeplerle şiirlerini Türkçe yazıp Anadolu halkını kendisine çekebilmek maksadıyla Türkçe şiirler yazarken Yavuz Sultan Selim'in de aynı dönemlerde Farsça şiirler yazdığı bilinmekte. Fakat e, Farsça şiirler yazmasındaki temel sebep politik bir gaye olmayıp tamamen sanatsal gayeyle yazılmıştır. Çünkü şiirleri incelendiğinde içerisinde herhangi bir politik mesajın bulunmadığı bilinmekte. E, kendisinin özellikle Arapça ve Farsçaya hakimiyeti ve Tatar lehçelerine de e, kaynaklardan öğrenebilmekteyiz.
Sanma şahım, herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın, belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol alemde bir dildar olur. Yar olur, ayar olur, dildar olur, serdar olur.
Bu dörtlüğü soldan sağa okuduğumuzda da aynıdır. Yukarıdan aşağıya okuduğumuzda da ses ve hece dizilimi, sözcük dizilimi de aynıdır. Yukarıdan da okusanız aynıdır, soldan sağa da okusanız aynıdır. Burada Yavuz Sultan Selim'in şairane yönünü, şairlikteki becerisini de görebilmekteyiz. Kendisi azimli, heyecanlı, sert mizaçlı bir padişah olarak ön plana çıkmakta. Fakat devlet adamları e, nispeten daha sakin yapılı, daha e, siyasi olaylara belki daha yumuşak davranılması taraftarı. E, dolayısıyla o kısa saltanat süresinde yaptıkları belki de yapacaklarının teminatı olarak görülebilmekteyken e, maalesef ömrü buna yetmeyecek ve bin beş yüz yirmi yılında Nisan ayında vefat ederek oğlu Kanuni Sultan Süleyman'a saltanatı devredecek. E, Yavuz Sultan Selim hem e, Osmanlı topraklarına o sekiz yıllık saltanat süresince iki buçuk kat büyütmesi, devleti artık üç kıtaya hükmeden bir süper güç haline getirmesi, Kanuni Sultan Süleyman'a dolu, dolu bir hazine bırakması, büyük bir siyasi güç bırakması, bir nüfuz bırakması da şüphesiz önemlidir. Nispeten e, sade giyinmeyi seven, debdebeden hoşlanmayan bir padişah olarak ön plana çıkmakta. Kıyafetlerinde özellikle kendisinden önceki padişahların e, kullandığı ve mücevveze denilen e, kavuğu kullanmak yerine Selimi adı verilen kendisine has bir e, başlık taktığı bilinmekte. Kıyafetlerinde e, sade bir e, üslubu benimserken e, günlük üç dört saatten fazla uyumadığı, devlet işleriyle meşgul olduğu veya ilim ile meşgul olduğu bilinmekte. bin dört yüz seksen yedide on yedi yaşındayken Trabzon Sancakbeyi olarak görevlendikten sonra aslında Amasya ile olan bağı kopuyor.
Fakat e, kader onu yirmi sekiz yıl sonra tekrar Amasya'ya getirecek. Çünkü e, padişah olduktan sonra özellikle Çaldıran Muharebesi'nden dönüşte Amasya'da bir altı aylık tekrar ikameti bulunmakta. Vefatın üzerinden beş yüz yıl geçmiş olmasına rağmen e, kendisinin ruhunun şehirde yaşatıldığı, kendisinin izlerinin hala günümüzde bu şehirde bulunduğunu bilmekteyiz. Yine şehrin en büyük meydanının isminin Yavuz Sultan Selim olarak verilmesi, yine şehirdeki bazı eğitim kurumlarının isminin verilmesi, Yavuz Sultan Selim'in vefatının üzerinden uzun bir süre geçmiş olmasına rağmen kendisine olan saygının, hürmetin ve sevginin göstergesi olarak Amasya şehrinde hala yaşatılmaktadır.
Yavuz Sultan Selim Han'ın ani ölümü, devrin eşsiz ilim adamlarından Kemal Paşazade'yi derinden sarsmış ve kaleminden şu mersiye dökülmüştür. Türkü, Rumu, Arabu, Acemu deylem, Türkmenü Tatar ağlar anı, Öldü Sultan Selim hayfü diri, hem kalem ağlasun ana hem ti.
Yiğit kendimi övende yavrum.